Ayasofya Camii'nin tam karşısında, Yerebatan Sarnıcı'nın hemen yanında. Hikayesi hayli ilginç. Dünyanın merkezi sıfır noktası olarak kabul ediliyordu. Her yol Roma'ya çıkar sözünün çıktığı nokta. Burası Milyon Taşı.
Ayasofya Camii'nin hemen yanında bir taş var. Yanından binlerce insan gelip geçiyor. Aslında son derece önemli. Roma döneminde işte tam da bulunduğumuz bu nokta dünyanın merkeziydi. Burası meridyen hesaplamaları, güneşin yönü, doğu batı, kuzey güney, bütün harita hesaplamaları işte tam da bu taşın olduğu noktadan yapılıyordu.
Bütün bunlardan sonra bir takım yapılacak olan işlemler, para işlemleri, gündüz gece işlemlerinin bir tekil yollara bir şey geceyi gündüze bir düzenleme yapması lazım.
1. Konstantin zamanında yerleştirildiği düşünülen sütun tüm antik Roma yollarının başlangıç noktası kabul edilmişti. Dünya üzerindeki tüm şehirlerin Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'e mesafesinin hesaplanması için kullanılan sıfır noktası kabul edildi. Her yol Roma'ya çıkar sözünün kaynağı olduğu da düşünülen sütuna Bizanslılar büyük anlamlar ve efsaneler yükledi. Bir efsaneye göre milyon taşından ileri hiçbir düşman askeri geçemez, geçmeye çalışırsa da gökten inen bir melek tarafından ikiye bölünürdü. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet ordusuyla İstanbul'a girerken bu efsanenin gerçekleşmesini bekleyen Romalıların hayal kırıklığına uğradığı da günümüze ulaşan efsaneler arasında yer alıyor.
Tabii konu çok ciddi olunca ve bütün ülkelerde dünyanın merkezinin kendi ülkelerinden geçtiğini söyleyince büyük bir kargaşa yaşanmaya başlandı o dönemde. Son noktayı ise Fatih koydu. İstanbul'u fethettikten sonra işte tam da burası dünyanın merkezi dedi ve ticaret, dünya ticareti bambaşka bir hal aldı.
Fatih de bu taşı kullanmaya başladı. Bu çizgiyi kullanmaya başladı. Bu çizginin önemi dünyayı ikiye böler. Kutuptan başlayıp aşağıda ekvatordan güney kutbuna kadar olan çizgi dünyayı ikiye böler. Sıfır meridyeni dediğimiz olay budur.
Fetihten sonra da İstanbul Greenwich'in esas alınmaya başladığı 1932 yılına kadar mesafe, tarih ve saat ölçümlerinde bütün dünyada merkez olarak kabul gördü. Dikili taşın etrafındaki küçük yollarda üzerinde dünyadaki diğer şehirlerin İstanbul'a kaç kilometre mesafede olduklarının yazılı olduğu ahşap bir zemin bulunuyor.
İngiltere'den Greenwich'in üstünden geçiyor ve dünyayı ikiye bölecek bir şekilde Biz de ona göre saat dilimlerimizi ayarlıyoruz. Bütün ülkeler ona göre ayarlıyor saatlerini.
Kare şeklinde yerleştirilmiş birbirine kemerlerle bağlı dört mermer ayak üzerine oturtulmuş kubbeden oluşan anıtın kalıntısı olan milyon taşı zamanla parçalandı ve bugünkü görünümüne ulaşarak tek sütundan ibaret hale geldi.